Merhaba arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı o öğrencilere 5500 TL asgari ücret kadar para veriyor. Kimlere? Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı birazdan söyleyeceğimiz öğrencilere 5500'e yakın para veriyor. Sizler de mesleki eğitime geçerseniz sizler de 5500'e yakın para alabileceksiniz. Zaten şunu belirtelim. Şimdi bazıları diyecek ki ya mesleki eğitimden bahsediyor, ben çıkayım. Kesinlikle bu düşüncede olmayın. Çünkü dersleri çok iyi olan öğrenciler bile bazıları mesleki eğitime geçti. Arkadaşlar, mesleki eğitime geçmek demek sizlerin hiçbir şey olmayacağı, hani bundan adam olmaz diyorlar yani toplum içerisinde. Böyle bir şey anlamına gelmiyor. Mesleki eğitime geçmek aksine daha da iyi yerlere ulaşabileceğinizin göstergesi olabilir. Evet, bir masa başında, bilgisayar başında oturup da çalışmaktansa yani tabii ki bazı öğrenciler bunu tercih ediyor, bilgisayar başında çalışmayı, ama bazıları da iş hayatına atılmayı, ticarete atılmayı, usta olmayı, sanayide çalışmayı tercih ediyor. Bu tamamen doğal ve gerçekten de güzel bir haber. Çünkü Türkiye ekonomisine de hem katkıda bulunuyor hem de öğrenci daha bu yaşta para kazanıyor. Hem öğrencinin sigorta işlemleri başlıyor, ileride emekliliği daha erken olacak. Yani öğrencilere bir de para veriliyor. Milli Eğitim Bakanlığı para veriyor. Ayrıyeten çalıştığı yer para veriyor. Bir de çıraklık eğitimi alınan işte o yerler para veriyor. O yüzden bazı belediyeler de yine para veriyor. Mesela Bursa Belediyesi veriyor. Bazı belediyelerde de verenler var. Umarız artmıştır bu para veren belediye sayısı. Yani belirtmem gerekirse kısacası meslek eğitime geçerseniz en az bir 2500-3000 lira aylık para alıyorsunuz. O kesin. Hatta bunun fazlasını da alabilir misiniz? Elbette alabilirsiniz. Onu da belirteyim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.